Ve jeneratör olarak iki yüz yirmi beş K W Daewoo motorlu jeneratörümüzü çalıştırıyoruz. Evet, kapakları kapatalım. Jeneratörde bir gram ses yok ya. Şuraya bak. Ne kadar güzel. Yani çevreye hiçbir şekilde rahatsızlık vermiyor. Kaç desibel acaba? Şu desibeli çok küçük bunun o zaman. Çok az. Ses yok. Gerçekten iyiymiş. Şurayı açabiliyoruz. Motor zaten sıfır ayarında. Evet. Gayet güzel, çok temiz bir makine.